Kaptan hayırlı işler. Pazar olsun. Nasıl gidiyor kurban işleri? İyi diyelim, iyi olsun. İyi bakalım. Piyasa nasıl, oluştu mu?
Şöyle böyle.
İyi, hayırlı müşteriler.
Köydeyim ben. Şu da yakışır. Köydeyim, bayramda da köydeyim.
Evet Hacı emmi, kurban mı alıyorsun?
Öyle bir şey.
İyi hadi bakalım şöyle bir.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Üçüne. Buyur abi. 3,5 lira diyeyim abi. Bir de seni duyalım hadi.
Ben öyle milletle konuşayım.
Ben de bırakıyorum. Hayırlı olsun.
Gidelim usta.
Tamam.
Evet şu an Hacı emmi kurbanlar anlaşamadı.
Allah sever.
Pazar olsun kaptan. Siz mi satıyorsunuz? Nasıl pazar?
Fena değil.
18 istiyorum, 16 liraya bıraktım yani. 16. Tamam 16'ya yine bunu alın. Ben yine sözüm. Bunu alın 16 liraya. Kapağın sapağı tık. Kurbana herhangi bir şike şüphesi yok. Çek çek.
Evet kardeşim, anlaşamadınız mı?
Anlaşamıyoruz abi.
Şöyle ortasını bulun ya.
Abi nerede? Şahlanmış gidiyor. Biz de o parayı veremiyoruz.
Ne istiyor?
Abi size bir
Abi 16'ya veriyor sana.
Veremem.
Hangi bunu mu?
Veremem ya. Yanlış yapıyoruz ya.
Tamam abi. Allah hayırlı işler versin.
Sağ ol, sağ ol. Size bir doğurmuş düve vereyim. Hiç doğurmamış vereyim. Onlar ucuz.
Abi düveler de hangisi?
Bıçak parası değil kardeşim ya.
Abi vallahi billahi kesilmesin fark etmesin. Kesme.
Yok yok, sizin bıçak parası diye verdiniz ya. 13,5 lira ben bu düveyi nasıl vereyim kardeşim?
13,5'tan say. 13,5'tan say abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ulan kardeşim nasıl sayayım 13,5 lira?
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Bıçak parası değil ya.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
15 lira bile veremem ya. Yanlış yapmayalım.
Yapma abi. Yanlış yapmıyorsun.
Hangi hayvanlar?
Yapmıyorum. Abi şu düve, şu düve, şu düve.
1 2 3.
3 tane şu arkadaki ya. Şu arkadaki.
Tamam o da olur, fark etmez.
Ha, o zaten. O ya.
Biz aramızda bir tanesi kararlaştırırız.
1, 2, 3 tane düve.
Tut. Bismillah.
Abi 40 bin lira daha üstüne çıkamam sen.
Ne?
40 bin lira üçü.
Sen ne dedin dayı?
Ben üst üste 18 lira istiyorum kardeş.
Yok abi. 18 veremeyiz. Ben veremem.
Ya 18 alma, kaç alacaksın ya?
O verse ben veremem. Ben versem o veremez.
Kaç alacaksın söyle.
Tamam, Bismillahirrahmanirrahim.
40 bin lira.
40 bin lira abi. Çıkart bizi de yarım kadar bırak.
Olmaz ya.
Ne? 43. Hasan veremeyiz artık.
43 bin lira ayrını gör.
Başka bir şey veremem. Vallahi veremem. 43 bin lira iyi para verdi ha.
Allah razı olsun.
O belki verebilir ama ben veremeyeceğim.
Anladın mı? Ben yapamıyorum. Çıkamıyorum kardeşim.
Abi 43 bin lira güzel para ha. Peki abi.
45 desen yine olmaz. Yanlış yapma.
Abi o zaman sen satmaya gelmemişsin.
Yok satacağım.
Kapalı fiyat söylüyorsun.
İnşallah satarsın.
Kaptan sen geri çevirme. Şu arasını bulun bak.
Tut elimi.
Tutayım abi.
Madem ki böyle.
Tuttum diye aldık değil.
48 lira mallar alır mısın?
Yok abi. 48 zaten.
3 tane de üstü aldığın için söylüyorum yani. Değilse tek tek alsan yine vermem.
işte.
Bak tek tek ayrı alsan yine vermem. Ama üçünü üstü alacağım dediğin için söylüyorum.
48'e veremeyiz abi. 48 kaça giriyor la?
Bilmiyorum.
16'ya gelir abi.
16'ya
Sağ ol abi. Allah hayırlı işler versin.
Sağ ol, size hayırlı işler.
Abi kolay gelsin.
Bu pazarlıktan bir şey çıkmadı inşallah.
Abi çıkmadı inşallah.
Tamam bakalım.
Bak gel geri çevirme, bizi gezmeyelim.
Nerede abi şimdi şu düğe tuttu 17 lira veriyor adam. Şuna 17 lira veriyor. Şunu bir düğe ben üstü 16 lira.
O 40 lira, o 40 yiyen 43 lira verdi. Daha mübarek sen daha ne istiyorsun?
Ben 40 lira verdim.
Hasan.
Hayrını gördü. Abi ben para kazanırım.
Hayrını gördü. 15 lira.
Bakalım verebilecek miyiz dayıcığım?
Evet, kıyasıya bir pazarlık var değerli izleyicilerimiz.
5'er bin lira. Veremem bu düğe.
Hadi gel amca.
Ya ne var da şeyde?
Gel amca gel. Biz onun hakkını verdik.
43 lira para verdik.
Hayırlı işler olsun.
Yok anladım da.
Var mı abi? Var da yemedik var var yiyelim hadi.
Allah Allah. Ne oldu baba?
Şu an küçükbaş kurbanda kıyasıya bir şey var, pazarlık var.
Evet.
Kaça vereceğim arkadaş?
2,5'a vereyim hocam.
2 olmaz mı arkadaş?
Kıymetli hocam. Olmaz.
Ne yapacağız başka? İn biraz in ya.
100 lira almayalım hocam. Sayın hocam.
200, 200 olsun. 2100 olsun.
100 olmaz hocam.
Madem ortayı bulalım.
Üreticiyi biraz düşünelim hocam. Zarar ederiz yine.
Ortayı bulalım, ortayı.
Tamam bulalım, ortayı bulalım o zaman. 2250. 2250'ye.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Evet Mehmet abi, nasıl gidiyor kurban işi?
Kurban işi hocam biraz durgunluk var şu an. Ama akşamüstü ne olur bilemeyiz.
Evet. Şu an pazarın içinde gezdiğim yerlerde herkes öyle diyor.
Evet. Aynı şeyi söylüyor. Doğru zaten şu anki durumundan belli.
Şu an piyasa nasıl oluştu?
Yani mallar gerçek satılacağı fiyata satılmıyor şu an. Onun altında satılıyor.
Anladım. Şu pahalılığın da getirdiği bir alım gücü zayıflığı var.
Alım gücü yok, paranın değeri yok. Hepsi ikisi bir arada. Vatandaş alamıyor.
Anladım.
Üretici çok zorlanıyor.
Evet.
Yetiştirmek zor.
Kesinlikle. Allah'ım herkese kolaylık versin.
Ondan dolayı. Evet, herkesin Allah yardımcısı olsun.
Hayırlı pazarlarınız olsun.
Çok teşekkürler, sağ olasın.
Hayırlı olsun kardeşim. Kurbanları aldın mı?
Teşekkür ederim abi, satacağım.
Ha, satıyor.
Satıyorum.
İyi bakalım, müşteri geldi mi hiç?
Müşteri geliyor abi.
İyi, ne istiyorsun kurbanlara?
Abi beyaz 3200 diyorum. Öbürküne 2700. Sarıya.
İyi bakalım. Hayırlı pazarlar inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Evet kaptan, hayırlı işler. Evet Hacemi, hayırlı işler. Kurban mı alıyorsun?
Almıyorum, satıyorum.
Satıyorsun. İyi, pazar olsun. Değerli izleyicilerimiz, bugün Seydişehir'de kurban dolayısıyla kurban pazarına geldik. Şöyle pazarın durumunu zabıta müdürümüz, sevk ve idareden zabıta müdürümüzden alalım bakalım şöyle.
Sami Bey gel. Şöyle gel bakayım nasıl? Nurettin gel. Evet.
Evet müdürüm, pazarla alakalı bir...
Pazarımız bölgenin en büyük pazarlarından. Yaklaşık 185 küçükbaş çevrili ahırları bulunan, 300 kadar büyükbaş halkaları bulunan bir pazar. Kesimhanesi içerisinde mevcut.
Evet.
Canlı hayvan baskülü veterinerimiz, işte imamlarımız, trafik düzenimiz, her şey yerli yerinde.
Evet.
Sağ olsun Başkanımız Mehmet Tutal Bey çok önem veriyor şeye, pazara. Halkımızın rahatı ve güveni için, sağlıklı kurbanların kesilmesi ve satılması için
Evet.
biz de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşımız da yarın kesim yapacak inşallah.
Evet.
Kaç tane hayvan keseceğiz?
Yaklaşık 100 kadar büyükbaş.
Evet.
Evet.
Küçükbaşın sayısını bilmiyoruz da o da vardır 200-300 tane.
Yani burada kesim hizmeti de veriyorsun.
Evet.
Tabii ki şöyle gidelim gelin, gezebilme imkanımız varsa gel.
Konya'nın ilçelerinde ilk herhalde burada var böyle
Evet.
Evet.
kesim düzeni profesyonel şekilde.
Şimdi iki tane kesim padokumuz var. Bir tanesi solda gördüğünüz gibi, bir tanesi sağda calaskalarımız, vinçlerimiz.
Evet.
Ya her şey düşünülmüş bir yer. İşte mescidimiz, bay bayan VC'lerimiz, çay ocaklarımız.
Evet.
Hayvan bir taraftan kesiliyor, bir taraftan da et kemiğinden ayrılık çıkıyor yani.
Evet.
O şekilde, düzenli bir şekilde.
Dolayısıyla her şeyimiz var. Ha, yarın Allah izin verirse burası akşam yıkanacak, dezenfekte edilecek, kesim ortamına hazırlanacak.
Evet. Teşekkür ederiz müdürüm verdiğin bilgiler için.
Ha, aynen.
Şöyle pazarda dolaşmamıza devam edelim inşallah.
Devam edin inşallah. Buyurun.
Yıllar sonra asker arkadaşımız İsa kardeşimize karşılaştık.
Korkut,
Kendisi şu an hayvancılık yapıyor. Büyükbaş kullanıyor.
Büyükbaş, Seydişehir Merkez, Ulukapı Mahallesi'nde.
İyi maşallah bakalım. Nasıl kurbanlar, satış nasıl?
Bu sene biraz zayıf tertibim.
Zayıf mı?
Zayıf.
Piyasadan dolayı mı yoksa?
Piyasada alım gücü yok. Vatandaşın alım gücü yok.
İyi bakalım. İnşallah
Hayvanlarımız geçen yıla nazaran 2 katladı. Yalnız girdilerimiz 4 katladı. Geçen sene bir torba yemi 100 liraya alırken bu sene 400 liraya alıyoruz. Geçen sene 11-12 liraya verdiğimiz hayvanı bu sene 21-22'ye zor veriyoruz.
Yani gerçekten
Girdi 4 katladı.
üreticinin işi zor.
Allah'ım alana da satana da Allah acı sabır versin.
Şöyle kardeşim bir tanesini şunun fiyatı ne mesela bu?
Bu hayvan 29, 28, 29 lira onlarda.
Anladım. Kaç kilo gelir ortalama?
Ortalama o hayvan canlı kilo 500 kilo.
500 kilo.
480-500 arası.
Şurada en başta bir tane var. Gel bakalım.
Onlar arkadaşımın ama arkadaşımın da olsa o adana 600 kilodan aşağı değil.
Evet.
Net olarak bilmiyorum ama 600 kilodan da aşağı değil.
Anladım. Kardeşim çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Cümlemizin Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun.
Hayırlı pazarlar diliyoruz. İsa kardeşimizin pazardaki hayvanlarına yardımcı olan bir kardeşimiz daha var. Evet. Hayvan işinden sen de anlıyor musun yoksa buraya yardıma mı geldin?
Anlamıyorum abi, yardımcı olarak geldim.
Yardım için. Memleket nere?
Dikili taş.
Efendim?
Dikili taşlıyım.
Oo, dağılısın yani sen. Evet.
Evet evet aynen dağlıyız.
İyi bakalım. Allah'ım kolaylık versin inşallah.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu an pazardaki izlenimlerimize devam ediyoruz. Hayırlı işler kaptan.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ver hocama, hocama ver hocama. Malcı o malcı, ben malcı değilim.
Tamam.
Buyur abi.
Evet kardeşim bak müşterilerin geldi. Bak bakalım ne diyorlar.
Buyur abi, seçmegen organik mallar.
Nerenin bu mallar?
Bu mallar seni şirketten loca buyur.
Ketenli. Nasıl gidiyor pazar işi? Kurban?
Pazar çekmiyor, yem fiyatlarını kurtarmıyor hoca ama yapacak bir şey yok.
Ver bana.
Evet herkes.
Bu gidişle bunu da bırakacağız.
Evet.
Tekay birey.
Buyur abi.
Geç ileri bakalım. Geç şöyle ileri. Ha.
Abi bak bir tane de büyük var.
Büyük değil, ben normale baktım.
Bak ikisinden birini.
Ha.
Buyur abi.
Bu 4,5. Bu 4 lira.
Ha?
4,5 lira. Abi öbür bunu kesip verin.
Evet Hacı abi. Hacı teşekkür ettik. Hayırlı pazarlar.
Memnun oldum hocam.
Evet şöyle pazarda mal çok. Alıcı yok gibi sanki. Evet gördüğünüz gibi pazarda mal çok. Küçük baş, büyük baş.
Evet kaptan, pazar olsun.
Hocam görüşürüz.
Ulan seni al, 1 lira da kesin parası vereceğim ben buna.
Ulan kendine diyor. Ya sen var şimdi buna ayırı yok sen ne dersen de. Ya şimdi ben buraya şey olsa traktörüm olsa ben kendim kaldırırım.
Düvelere bakalım ben ya.
Değerli izleyicilerimiz, şöyle kurban pazarından kısa bir gezinti yaptık. Büyükbaş, küçükbaş kurbanlarla alakalı bilgi aldık. Pazarlıklar yapıldı. Kimisi alındı, kimisi alınmadı. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Evet kaptan. Ne satıyorsun sen şimdi?
Kuzu, keçi, koyun, toklu,
Geçi. Koyunların şeyi ne cinsi?
Sarıbaş, üyesi.
Nerenin bu koyunlar?
İnce suyu.
İnce su. Ha, iyi bakalım. Hayırlı kurbanlar, hayırlı pazarlar olsun inşallah.
Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Hadi sağ ol.